on yılı aşkın süredir yaşanan insani kriz Suriyeli mazlumları derinden etkiledi. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'ne göre iç savaş nedeniyle yedi milyona yakın Suriyeli mülteci konumuna düştü. on üç milyon sivil yardıma muhtaç hale geldi. Yaşanılan bu zorlu süreç ekonomik krizi de beraberinde getirdi. Bireylerin yaşamlarını sürdürmesi için gerekli olan gıda malzemelerinin temini bir hayli zorlaştı. Bu ihtiyaçların en başında ekmek gelmektedir. Ancak ekonomik kriz ve un yetersizliğinden dolayı İdlib şehrinde otuzu aşkın fırın aktifliğini yitirerek kepenk kapatmak zorunda kaldı. Binlerce insan en temel ihtiyaç olan ekmeğe ulaşım konusunda mağduriyet yaşamakta.
أخي، بالنسبة لمادة الخبز في الآونة الأخيرة جميعنا وجميعكم سمعتم بالأزمة العالمية الاقتصادية، أدى ذلك إلى ارتفاع مادة الطحين ومادة المحروقات وسعر وعدم ثبات سعر صرف الليرة التركية، ومما أثقل ذلك كاهل المواطنين وحتى أثقل كاهل الأفران، مما أدى إلى إغلاق بما يقارب ثلاثين فرن في منطقة الشمال المحررة.
Fırınların tekrardan aktifleşmesi ve ekmeğin girmediği ev kalmaması için gelin onlarla ekmeğimizi paylaşalım. Bu doğrultuda bizler mazlumların yanında olmak ve mağduriyeti bir nebze olsun hafifletmek adına İdlib'e un kampanyası başlatıyoruz. Sizler de iki yüz elli T L karşılığında elli kilogramlık bir çuval un yardımında bulunarak bu kampanyaya katılabilir ve onlarca kişinin ekmek ihtiyacını karşılayabilirsiniz.